Terazi burcunu çekici kılan özellikleri. Terazi burcu, dengenin ve uyumun simgesidir. Doğal bir çekiciliğe sahiptirler ve bu hemen herkesin dikkatini çeker. Onlar sosyal kelebeklerdir. İnsanlarla kolaylıkla ve derinlemesine bağlantı kurarlar. Bu özellik etraflarında pozitif bir aura yaratır. Diplomasi konusunda ustalardır. Tartışmaları adil bir şekilde çözme yetenekleri onları kıymetli kılarken insanlar arasında köprü görevi görürler. Estetik anlayışları gelişmiştir. Güzel sanatlar, müzik ve edebiyat gibi alanlarda doğal bir yeteneğe sahiptirler, bu da onları cazip kılar. Adil ve eşitlikçi yaklaşımları herkes tarafından takdir edilir. Haksızlığa karşı durmaları onlara karşı güveni arttırır. Terazi burcu insanları partnerlerine olan bağlılıklarıyla bilinir. İlişkilerinde dengeli ve adil olmaya özen gösterirler, bu da ilişkilerini güçlendirir. Son olarak terazi burçları doğal bir zarafete sahiptir. Bu zarif duruş onları fiziksel olarak da oldukça çekici kılar.